Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Bay Gıdak Seti hakkında bilgiler vereceğim. Bu bilgiler tamamen benim şahsi görüşüm ve araştırmalarımdır. Şimdiden bilginize sunarım. Bana Bay Gıdak Seti nedir, nasıl alınır diye soru sordular. Ben de hemen soru sorulduğu andan itibaren hemen araştırmalarıma başladım. Öncelikle PUBG Mobile'e girdim. Hemen gözden kaçırdığım bir etkinlik var mı diye baktım. Markete girdim, karış karış aradım, hiçbir şey yok. Sezon galerisine baktım, tekrardan etkinliklere göz attım derken hiçbir şey bulamadım, çıktım. Sonra her dilde araştırma yaptım. Her yeri karış karış aradım. Set hakkında hiçbir bilgi mevcut değil. Sonrasında tekrar tekrar bu sorular sorulmaya başlandı. İşte Bay Gıdak Seti, Bay Gıdak Seti. Ben de izleyicilerime dedim ki seti bulursanız, sete denk gelirseniz resmini çekin bana yollayın. Sağ olsun sevgili izleyicim Ufuk bana yolladı. Öncelikle sete bir göz atalım. Setin sahipleri genelde ya Araplar ya da Hintliler olmuş. Büyük ihtimalle bölgesel kaynaklı. Uzaktan kırmızı olarak gözüküyor. Yakından sarı tavuk şekilleri var ve göğsünde chicken yazıyor. Şimdi şöyle ki genelde bu setin sahipleri ya Hintli oyuncular olmuş ya Arap oyuncular. Bu da demek oluyor ki bölgesel kaynaklı. Şimdi şöyle, bölge farklılıklarından dolayı etkinlikler, modlar, eşyalar değişiklik göstermektedir. Bize de büyük ihtimalle 19. sezonda gelme ihtimali yüksek. Şimdi şöyle ki dediğim gibi her türlü araştırmaları yaptım. YouTube'a girdim. Eski sezondan itibaren sandık açılımlarına, kutu açılımlarına, Royal Pass açılımlarına her şeye baktım. Her yeri didik didik aradım. Bu set hakkında hiçbir bilgi yok. Sonrasında fark ettim ki izleyicilerimin dediklerine göre Hintli ya da Arap oyuncuların üstünde görülmüş bu kıyafet. Bu da demek oluyor ki bölgesel kaynaklı. Şimdi diyecekler ki bana VPN öner, o bölgeye gidelim. Şimdi VPN önerirsem ban yeme riskiniz yüksek. Siz ban yerseniz ben vicdan yapacağım. Hiç gerek yok. Bir de zaten bu sıra büyük YouTuber'lar bile saçma sapan sebeplerden dolayı, hatta sebep bile yok ortada, ban yediler. Ondan dolayı ben VPN önermeyeceğim. Siz kendiniz bulun. Yani ban yerseniz üzülürüm, yani hiç gerek yok. Şimdi şöyle, VPN 3. parti yazılım olarak algılıyor bazen oyun. Bazen algılamıyor. Bazen ban atıyor, bazen atmıyor. Yani ban yeme riskiniz yüksek. VPN ile o bölgeye gittiğinizde etkinlikler değişecektir. Genellikle ya Arap oyuncularda ya da Hintli oyuncularda varmış bu set. Bu demek oluyor ki bölgesel kaynaklı. Az sabredin, büyük ihtimalle 19. sezonda zaten gelir. Şimdi şöyle ki sezon yani yenilendiğinde market de yenileniyor. Daha iyi eşyalar, daha güzel şeyler geliyor.
Büyük ihtimalle sezon 19'da gelecektir. Peki Hindistan'a nasıl bir şey olarak geldi bu set? Acaba sandık olarak mı geldi? Çark olarak mı geldi? Etkinlik olarak mı geldi? Hiçbir fikrim yok. Çünkü karış karış aradım. Bu set hakkında hiçbir bilgi yok. Her dilde baktım. Her şekilde araştırdım. Bulamadım. Büyük ihtimalle bölgesel kaynaklı dediğim gibi. Çünkü bunu giyen oyuncular ya Arap ya da Hindistanlıymış. Yani hangi bölgeye gitmeniz gerektiğini siz buradan anlayın. Ya Arap oyuncuların olduğu ülkeye gideceksiniz ya da Hintli oyuncuların olduğu bölgeye gideceksiniz. Bu bir tanıtım kanalıdır. Bu bir tanıtım videosudur. Araştırmalarım üzerine bu videoyu çekmeye karar verdim. Çünkü her gün onlarca hatta 30'a yakın yorum geliyor bana. İşte Bay Gıdak seti nedir? İşte Instagram'dan da yazıyorlar, Discord'dan da yazıyorlar. Ben de video çekmeye karar verdim. Bunlar benim tamamen şahsi görüşlerim. Çünkü diyorlar, yani daha doğrusu diyorsunuz ki ya Hintli ya da Arap oyuncuların üstünde gördük bunu. Bizde yok. Ben de araştırdım. Hiçbir şekilde normal, yani bizim PUBG Mobile'e girdiğimizde yok. Yani bizim girdiğimiz PUBG Mobile'de yok şu an için Avrupa bölgesinde. Her dilde araştırdım. Etkinlik olarak baktım. Hiçbir yerde yok. Yani her dilde araştırdım. Yani aklınıza gelebilecek her dilde baktım. Yok. Yani en mantıklı fikir bölgesel kaynaklı. Yakında bize de gelir. Çünkü Arap ve Hintli oyuncularda gözükmüş bu. Yakında bize de gelecektir. Bazı bölgelere daha erken geliyor bazı eşyalar, etkinlikler. Bu bir tanıtım kanalıdır. Bu bir tanıtım videosudur. Anlatımda bir kusur olduysa şimdiden affola. Sahura uyandım. Yeni uyandığım için video çekmeye karar verdim. Dedim oruç tuttuğumda boğazım kuruyor, konuşamıyorum uzun uzadıya. Onun için videoyu çekmeye karar verdim. Tamamen tanıtım amaçlı çektim bunu da. Şimdiden hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Bu resimleri bana ulaştıran sevgili izleyicim Ufuk'a çok teşekkür ederim. Bu bir tanıtım kanalıdır. Bu bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Ettiğiniz dualar, tuttuğunuz oruçlar kabul olsun. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Yorum yaparken de saygılı olmaya özen gösterin. Hepinize iyi seyirler. Sağlıcakla kalın. Tekrardan not düşüyorum. Bunlar benim şahsi düşüncelerimdir. Araştırmalarımdır. Hepinize iyi seyirler.